Araştırmacılar bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında Bulgaristan'ın kuzeybatısından çıkarılan dişlerin eski bir Avrupa pandasına ait olduğunu belirlediler. Dişler bazıları on milyon yıldan daha eski olan diğer Avrupalı panda fosillerinden çok daha yakın bir zamana tarihlendi. Araştırma ekibine göre bir dizi yumuşak bitki örtüsüyle beslenen bu hayvanlar altı milyon yıl önce karasal ekosistemlerin ciddi etkilendiği Messinian tuzluluk krizi karşısında savunmasız kaldılar. Yeni tanımlanan türün modern cinsin doğrudan atası olmadığı ama bunlara yakın akraba olduğu söylendi. Zira yaşayan fosil olarak anılan dev pandanın yaklaşık üç milyon yıl önce Pleistosen çağından beri var olduğuna inanılıyor. Benzersiz siyah beyaz görünümleriyle tanınıyorlar. Bilim insanları uzun yıllar boyunca pandaların ayı mı, rakun mu yoksa tamamen kendilerine özgü mü olduklarını sorguladılar. D N A testiyle de ayı ailesinden olduğunu belirlediler. Panda kelimesi Nepalcedeki bambu yiyen hayvan anlamına gelen ponya kelimesinden türetilmiştir. Dev pandanın bilimsel adı Ailuropoda Melanoleuca'dır. Şekil olarak diğer ayılara benzerler ama çok belirgin işaretleri vardır. Tüm dev pandaların beyaz kafaları ve orta kısımları, göz çevresinde siyah noktalar ile siyah kulakları, bacakları ve sırtları olur. Dev pandaları birbirinden ayırt etmek çok zordur. Çünkü işaretleri temelde tümünde aynıdır. Bakıcıları onları ağızlarının kenarındaki veya çenesindeki küçük işaretlerden tanıyabilirler. Yetişkin pandalar yaklaşık bir buçuk metre uzunluğundadır. Erkek pandalar yüz on beş kilogram ağırlığa ulaşabilirler. Genelde erkek pandalardan daha küçük olan dişi pandalar bazen yüz kilograma ulaşır. Dev panda kürkü kaba, yoğun ve biraz yağlıdır. Kalın kürkleri soğuk ve nemli iklimde yaşamaya uyumlu tasarlanmıştır. Her mevsim farklı bir yalıtım gerektirdiğinden mevsimsel olarak tüy değiştirirler. Yaz sonunda soğuk kış için fazladan kürk büyütürken sıcak yaz içinde ilkbahar ve yaz aylarında fazla kürkü dökerler. Bu mevsimsel değişimler bol miktarda enerji gerektirir. Dev pandanın kuyruğu yaklaşık yirmi beş santimetre uzunluğundadır. Ön patilerinde altıncı ayak parmakları bambuyu kavramak için kullanılır. Bu kemiği insanların baş parmaklarını kullandıkları şekilde kullanırlar. Dev pandanın uzak akrabası olan kırmızı panda elli ile altmış beş santimetre boyunda ve dört buçuk ile dokuz kilogram ağırlığında olur. Bilimsel adı Ailurus fulgens olan bu tür, Ev kedisinden birazcık daha büyük bir otçuldur. Her ne kadar kırmızı bir rakuna benzese de bir pandadır. Tıpkı dev panda gibi yarı saklanabilir pençeleri ve yine onun gibi sahte başparmağı olur. Nepal'deki Himalayalar ile Güney Çin bölgesinde yaşar. Dev panda bir zamanlar Güney ve Doğu Çin, Vietnam ve Burma'da yaygındı. Bugün dev pandaların çoğu Çin'in Sichuan eyaletindedir. Ancak Shaanxi ve Gansu eyaletlerinde de bulunurlar. Menzilleri Tibet Platosu'nun doğu kenarı boyuncadır. dört yedi kilometre menzile sahip olsalar da yiyecek, su ve barınak aramak için günde on kilometreye kadar seyahat edebilirler. Dev pandalar bir otçulun günlük besiniyle idare ettikleri halde bir etçilin basit sindirim özelliklerini yitirmemişlerdir. Günlük diyetin yüzde doksan dokuzu yani yaklaşık on iki ile otuz sekiz kilosu bambu filizleri, dalları ve yapraklarından oluşur. Diyetlerinin geri kalan yüzde birlik kısmı et, balık ve diğer bitkilerdendir. Bambu yüksek miktarda besin içerse de hareketsiz bir etçilin sindirim sistemi ile selüloz tam sindirilemez. Enerji ve proteini az aldıkları için de günde on dört saate kadar beslenirler. Esaret altındakiler ayrıca süt, yumurta, kıyma ve özel olarak formüle edilmiş vitaminli ekmek, elma ve havuç alırlar. Genelde oturarak yerler ama sırt üstü yatarak atıştırmayı da severler. Kabarık yanaklar onların en sert bambu saplarını bile çiğnemelerini sağlayan güçlü kaslarıdır. Büyük azı dişleri lifli bitki parçalarını ezmeye ve öğütmeye yarar. Diğer ayıların aksine yağ depolayamadıkları için kış uykusuna yatmayıp sürekli yiyecek arayışı içinde olurlar. Vahşi dev pandalar için bir sorun bambu türlerinin çiçek açıp ölmesidir. Bu gerçekleştiğinde yeni bir bölgeye göç etmeleri gerekir. Bu yeni alanlarda bambu bulamayınca açlıktan öldüklerine dair raporlar var. Günümüzde menzilleri parçalanmış olduğu için başka bölgelere göç etmeleri de zorlaşmıştır. Dağ ortamlarında nehirlerden ve akarsulardan su içerler. Pandalar da diğer ayılar gibi bölgelerinde koku izleri bırakır. Koku işaretleri önemli bir iletişim biçimi olarak hizmet eder. Kokudan bölgedeki diğer dev pandaların varlığını, cinsiyetlerini, izlerini ne kadar yakın zamanda bıraktıklarını, yaşını, üreme durumunu, sosyal statüyü ve daha fazlasını belirleyebilirler. Bölgelerini işaretlemek için kuyruklarının altındaki koku bezlerinden mumsu bir koku işareti salgılarlar. Konumlarını işaretlemek için bir ağaca geri dönerek koku bezlerini ağaca sürerler. Kokuyu yaymak için de kuyruklarını kullanırlar.
Bir kuzu ya da keçi yavrusunun çıkardığı sese benzer bir meleme genellikle bir selamlamadır. Diğer seslendirmeler arasında kornalar, havlamalar ve hırlamalar olur. Çin Dev Panda Koruma ve Araştırma Merkezi bilim insanları iki bin on yılından bu yana çeşitli durumlarında panda seslendirmelerini kaydettiler. iki bin on beş sonbaharında yayınlanan araştırmalarında on üç farklı türde dev panda sesinin şifresini çözdüler. Topladıkları tüm verilerle ses izlerini analiz ettiler. Buna göre panda yavruları acıktım, mutlu değilim veya güzel gibi şeyler söylemek için ciyaklayıp gıcırdarlar. Biraz büyüyünce kükreme, havlama, bağırma, ciyaklama ve meleme ile kendilerini ifade edebiliyorlar. Bir anne pandanın bir yabancı yaklaştığında yüksek sesle havlaması yerinden çıkmak olarak yorumlanabilir. Dev pandalar çoğunlukla yalnızdır. Birinin ortalama alanı yaklaşık beş kilometre karedir. Birbirleriyle temasa geçerlerse biri pes edip gidene kadar hırlar, seyirir ve birbirlerini ısırırlar. Dev pandaların birbirlerini aradığı tek zaman ilkbahar, yani çiftleşme mevsimidir. Erkekler çiftleşmeye hazır olduklarında bir dişiyi koklamak için hassas koku alma yeteneklerini kullanırlar. Dişi dev pandalar dört ile beş yaşlarında, erkekler ise altı ile yedi yaşlarında üreme olgunluğuna ulaşırlar. Düşük üreme oranına sahiptirler. Üremelerinin önündeki en büyük engel ise yaşam alanlarının parçalanmasıdır. Kasabalar, yollar ve elektrik hatları bir bölgeden diğerine serbest dolaşımı engellediğinden erkek dev pandalar dişilere ulaşamaz. Vahşi doğada dev pandalar içi boş ağaç gövdelerinde veya mağaralarda yuva yapar. İçi boş ağaçların giderek azalması üreme için başka bir sorun yaratır. Çiftleştikten sonra ortalama yüz otuz beş günde, yani yüz ile yüz seksen gün arasında doğum yaparlar. Dişiler bir veya iki yavru doğurur. Üçüzler son derece nadirdir. Vahşi doğada ikiz doğarsa genellikle sadece bir yavru hayatta kalır. Çünkü anne yağ depolayamadığından iki yavruya yetecek süt üretemez ve yavrulardan daha güçlü olanı seçer. Daha zayıf olan ölür. İki yıl kadar annelerinin yanında kalırlar. Bu nedenle dişiler yalnızca iki yılda bir veya daha az ürerler. Çin'deki üreme merkezleri hem doğal çiftleşme hem de suni tohumlama kullanınca son yıllarda üremeleri çok daha başarılı hale geldi. Esaret altındakilerin yavruları bakıcılar tarafından da büyütülürler. Kreş bakıcıları bir yavruyu anneye bırakırken ötekini küvezde bakım odasına alırlar. Görevliler yavruyu her gün yirmi dört saat elle besler. Yaklaşık bir hafta sonra yavrular takas edilir. Böylece Her iki yavru da anneleriyle bağ kurup onun bakımını almış olur. Wolong Panda Merkezi'nde geliştirilen bu yavru değiştirme süreci sayesinde tutsak doğan ikizler yüzde doksanlık bir hayatta kalma şansına sahip oluyorlar. Tüm ayılarda olduğu gibi dev panda bebeklerine de yavru denir. Pembe doğarlar, neredeyse tüysüzdürler. Yavru panda annesinin yaklaşık dokuz yüzde biri kadar, seksen beş ile yüz kırk iki gram ağırlığında ve yaklaşık bir fare büyüklüğündedir. Siyah beyaz beneklerini bir haftada geliştirmeye başlarlar. Yavrular elli altmış günlük oluncaya kadar tamamen kördür. Bununla birlikte yetişkin pandalardan daha iyi işitirler. Yaklaşık beş ile yedi hafta arasında gözlerini açmaya başlarlar. Yavru on haftalık olunca emeklemeye başlar. Yeni doğanlar yaklaşık dört ay boyunca kendi ayakları üzerinde bile duramazlar. Anne panda bebeğine çok düşkündür. Yavrusunu kollarının arasında insanların bebeklerini salladıkları gibi sallar ve sabırla emzirir. Yavrular yedi dokuz aylıkken bambu yemeye başlarlar. on sekiz aylık olana kadar emmeye devam ederler. bir yaşındayken on üç virgül altmış bir kilogram ile otuz bir virgül yetmiş beş kilogram arasında olabilirler. Doğduklarında diğer ayı yavrularından biraz daha çelimsiz gözükürler ama onlardan daha hızlı büyüyüp güçlenirler. Esaret altındakiler yirmi otuz yaşlarına kadar yaşayabilirler. Diğer ayıların aksine dev pandalar yavaş, nadiren yürüyüşten daha hızlı hareket eder. Hareketlerinde beceriksiz görünürler. Zamanlarının çoğunu yemek yiyerek veya uyuyarak geçirirler. Küçükler oynamayı sever. Meraklı ve oyuncudurlar. Dağ derelerinde yüzebilir ve kış karının tadını çıkarabilirler. Çevrelerine çok uyumludurlar. Bu ayılar kütlelerine rağmen mükemmel ağaç tırmanıcılarıdır. Gerektiğinde avcılarından kaçmak için suya girip çok iyi yüzerler. Tarım, çiftçilik, tomrukçuluk, tuzak ve insan yerleşimi pandaların yaşam alanlarını önemli ölçüde tehdit etti. Daha önceleri daha düşük kotlarda yaşarken sonraları daha yüksek dağlara itildiler. Bu çok yüksek dağlık alanlar sınırlı ve sıkışıktır. Buralarda ölü bitkilerle ve ormanın atıklarıyla beslenmek zorundadırlar. Yaşadıkları bölgelerin ortalama sıcaklıkları da arttı. Bu nedenle bin dokuz yüz yetmiş üçten bin dokuz yüz seksen dört yılına kadarki süreçte Asya'nın altı bölgesindeki yabani panda nüfusu yüzde elli kadar azaldı. sekiz şiddetindeki iki bin sekiz Sichuan depreminde kendilerini ezilmekten kurtarma çabasında tıpkı insanlar gibi panikledikleri, titredikleri ve kurtarıcılarına sarıldıkları gözlendi. Bu deprem sonrası Wolong rezervindeki pandalar Beiçin'e gönderilerek travma sonrası özel terapi gördüler. Böylece depremler sonrasında travma sonrası stres sendromu yaşayabildikleri ve uzun süre tedavi görmeleri gerektiği anlaşıldı. Pandalarda sarılma, sinme, titreme gibi korku refleksleri daha önceden de gözlemlenmişti. Dev pandalar Çin'de ulusal hazine olarak kabul edilirler.
Çin hükümeti pandaları koruma çabalarına bin dokuz yüz kırklarda başladı. bin dokuz yüz altmış üçte Çin'in güneyinde ilk panda rezervi kuruldu. Çin hükümetinin katı yasaları nedeniyle kaçak avlanma azaltıldı. Dünya Yaban Hayatı Fonu'na göre Çin'de altmış yedi panda rezervi var. Çin Orman Bakanlığı'nın iki bin on dört yılı araştırmasına göre vahşi dev pandaların mevcut popülasyonu yaklaşık bin sekiz yüz altmış dört idi. iki bin yirmi itibariyle de esaret altında yaklaşık altı yüz dev panda var. Buzul çağından ve yüzyıllar ötesinden kurtulan pandalar yüksek statülerine rağmen hala risk altındalar. Ayıların aksine pandalar av konumuna düşebilirler. Normalde diğer ayı türlerinin hiçbir doğal avcısı yokken pandalar özellikle çakallar ve leoparlar tarafından avlanabilirler. Panda yavruları kimi zaman ağaç sansarları tarafından yakalanıp parçalanabilirler. Uluslararası Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği dev pandaları savunmasız olarak sınıflandırır. Yangtze Havzası'ndaki bambu ormanları biyoçeşitlilik açısından dünyanın en zengin bölgelerindendir. Burada nesli tehlike altında olan pek çok hayvan ve bitki türü yaşam alanlarını pandalarla paylaşır. Pandaları korumak amacıyla oluşturulan ulusal doğa koruma alanları bu farklı canlı türleri içinde bir korunma alanı oluşturuyor. Dolayısıyla panda kendisiyle ilgili koruma çabaları başka hayvan türlerine de yardımcı olan bir şemsiye tür olarak kabul ediliyor. Ancak bu alanlar endemik türlerin habitatlarıyla kesişse bile tüm endemik türlerin korunmasına yetecek büyüklükte olmayabilir. Dolayısıyla pandaların oluşturduğu koruma şemsiyesi her zaman işe yarayamayabilir. Sakin bilinen pandalar gerektiğinde son derece saldırganlaşıp ölümcül yaralara neden olabilirler. Beijing Hayvanat Bahçesi'ndeki Gugu isimli panda vücutlarında ölümcül yaralar oluşacak şekilde üç ayrı insana saldırdı. Çünkü bu kişiler her seferinde bölgesine izinsiz ve deneyimsiz olarak girmişlerdi. İlkinde bahçe görevlilerinden Zhang Xinyan pandaya sarılmaya çalışırken iki bacağından derin yaralar aldı. İkinci saldırıda iki bacağından ısırılan on beş yaşındaki Li Zetao'nun bacak kemikleri de kırıldı. Üçüncü saldırıda Chong Chao isimli ziyaretçi yine bacaklarından ısırıldı.